Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu puf puf kabaran, mayasız, susamlı pişilerim çok güzel oldu gerçekten. Zaten arada yapıyorum bunu, lakin susamsız yapmıştım. Bu sefer susam da koydum, gerçekten lezzetine lezzet kattı. Siz de mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen tarife geçiyorum. Evet, bunun için 1 su bardağı sütü karıştırma kabına alıyorum. Ve içine bir yumurta kırıyorum. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve yine çay kaşığının ucuyla karbonat ekliyorum. Ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Evet, hepsini karıştırıyorum. Ve artık un ekleyip yoğurmaya geçebilirim. Evet, yoğuruyorum. Toplamda 3 su bardağı un aldı. Yavaş yavaş ekleyin. Ben 2 bardağını ekledim. Sonra diğer bardağı da az az ekledim. Toplamda 3 su bardağı un aldı. Evet, elime yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Evet, sert bir zeminde böyle yoğurursanız daha iyi sonuç alırsınız. Evet, hamurum bu. Zaten miktarı da az. Yapması da zevkli. Yemesi zaten çok güzel. Evet, hamurum hazır. Hiç dinlendirmeden yine küçük küçük bezeler yapıyorum. Toplamda 12-13 adet beze çıktı. Evet, şimdi bunları açmaya geçiyorum. Her birine önce süte sonra susamı bulayıp biraz açıp sonra da keseceğim. Evet, bu şekilde kalınlığı böyle olacak. Şimdi göstereceğim açma şeklini. Evet. Önce süte sonra susama buluyorum. Kavrulmamış susam bunda güzel oluyor.
Pişi kalınlığında unlayıp bu şekilde, çünkü yapışıyor süte batırdığımız için merdaneye yapışıyor. O yüzden altın üstünü hafif unlayıp bu şekilde açalım. Tabi dinlenenler daha kolay açılıyor. Büyüyor yani. Evet, çok değil zaten, azıcık açıp bu şekilde. Bu ikiye bölüp de kızartabilirsiniz ama böyle küçük küçük de güzel oluyor. Ben bir tanesine böyle bırakıyorum. Evet, pişilerim hazır. Kalınlığı böyle arkadaşlar. Çok kalın olursa içi hamur olur. Çok ince olursa da kabarmaz. Bu kalınlıkta güzel oluyor. Şimdi temiz kızgın yağın içine susamları alta gelecek şekilde pişileri yağın içine atalım. Bakın ne güzel kabardı. Büyük gözde orta ateşte bu şekilde kızartıyorum. Daha sonra kızarttıklarım daha güzel kabarıyor. Çünkü dinlenmiş oluyor. Biraz sonra çocuklar kahvaltı için kalkacaklar. O yüzden acele ediyorum biraz. Bakın ne güzel kabardı. Susamsız da yapabilirsiniz. Süt olduğu için içinde yağ da çekmiyor arkadaşlar. Gerçekten benimkiler pişiyi seviyor ama susamlı da ayrı bir beğendiler. Tavsiye ediyorum. Şiddetle mutlaka deneyin. Evet, hepsini bu şekilde kızartıp alıyorum. Havlu kağıdın üzerine. Boş yerleri dolduruyoruz.
Çok yağ çekmediğini tavada kalan yağdan anlayabilirsiniz. Bu üçüncü posta kızartıyorum. Yine de yağ duruyor gördüğünüz gibi. Yağın içine attığım anda kabarıyor. Susam da güzel bir görüntü veriyor ve güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Evet. Pişim hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.